Söyle lütfen.
Sizin onu söylediğiniz an ben geçen yıl Kurban Bayramı'nda bir rüya görmüştüm Arife günü. Bana bir gökyüzünün kapısı açıldı. Bir sıfatını görmediğim ama kucağında bir çocuk olan iki melek geldi. Ve beni ayağa kaldırdılar. Kucağıma çocuğu verdiler ve bana dediler ki bunun ismi Muhammed. Bu sana emanet. Ben hayır.
Sizin çocuğunuz var mı?
Ve dedim, bu dedim Peygamber Efendimizin ismi. Ona ismiyle birlikte sahip olacaksın ve buna iyi bakacaksın. Ben öyle bir sevinçle, öyle bir ağlamakla uyandım ki ve şu an siz onu anlatırken aynı o rüyayı tekrar hatırladım. Tekrar yaşadım. Yani şu an e, sanki burada bir beyaz bulutlar, başka bir alem vardı. Yani anlatamam yani onu.
Tarifi imkansız.
Sanki gül bahçesiydi.
Ve biz bugün senin evlenmen önündeki engelleri kaldırdık sabahtan, değil mi? Ve kendisine yeni güzel bir aile kurması için de biraz sonra bir çalışma yapacağız. Hayatımıza uygun insanları çekebilmek için. Ve inşallah çocuğun da bu müjdeyle gerçekleşsin.